Bu hikayenin içindeki gizli detayları bulabilecek misin? Hadi görelim. Her şey 3 yıl önce üniversiteden yeni mezun olduğum zamanlarda başladı. Paraya sıkışmıştım ve internette bulduğum bir ilana başvurdum. Yaşlı ve yalnız bir adama bakıcılık. Konaklama ve yemek dahil, maaş da fena değildi. Görüşmeye gittiğimde şehrin dışında ormanlık bir alana kurulmuş eski, iki katlı ahşap bir evle karşılaştım. Evin sahibi 80'lerinde tekerlekli sandalyeye mahkum Arthur adında bir adamdı. İlk başta her şey normal görünüyordu. Arthur genellikle sessiz, kendi halinde bir adamdı. Günlerim ona yemek hazırlamak, ilaçlarını vermek ve ara sıra kitap okumakla geçiyordu. Ancak bir hafta sonra tuhaflıklar başladı. Geceleri evin üst katından tıkırtılar ve boğuk fısıltılar duymaya başladım. Arthur'a sorduğumda evin eski olduğunu ve ahşapların zamanla ses yaptığını söyledi. Ama duyduğum sesler tahta gıcırtısından çok daha fazlasıydı. Bazen sanki biri odaları ağır adımlarla geziyormuş gibi geliyordu. Arthur'un odası alt kattaydı ve üst kat tamamen boştu. Merakıma yenik düşüp bir gece yukarı çıktım. Tozlu, mobilyaları beyaz örtülerle kaplı odalarda dolaştım. Hiçbir şey yoktu. Tam geri dönecekken koridorun sonundaki kilitli bir kapı dikkatimi çekti. Arthur'a bu kapıyı sorduğumda eski eşyaların olduğu bir depo olduğunu ve anahtarının yıllar önce kaybolduğunu söyleyerek geçiştirdi. Ama sesler kesilmedi, aksine daha da arttı. Artık sadece tıkırtılar değil, bazen belli belirsiz bir ağlama sesi de duyuyordum. Sanki küçük bir çocuk hıçkırarak ağlıyordu. Uykularım kaçmaya başladı. Gündüzleri Arthur'un yüzüne baktığımda gözlerinde tuhaf bir hüzün ve korku karışımı ifade görüyordum. Sanki o da bir şeylerden haberdardı ama söylemekten çekiniyordu. Bir gece sesler o kadar yükseldi ki dayanamadım. Arthur'un odasına gittim. Uyuyordu. Çekmecesini karıştırdığımda paslı, eski bir anahtar buldum. Kalbim deli gibi atarak üst kata çıktım ve kilitli kapıyı açtım. İçerisi küçük bir çocuk odasıydı. Tozlu bir beşik, yerde dağılmış eski oyuncaklar ve duvarda solmuş bir aile fotoğrafı. Fotoğrafta genç bir Arthur, bir kadın ve kucaklarında tuttukları küçük bir erkek çocuğu vardı. Odanın havası buz gibiydi ve tarif edilemez bir kederle doluydu. Tam o anda arkamda bir gıcırtı duydum. Döndüğümde kapının yavaşça kapandığını gördüm. Koşarak kapıya yüklendim ama kilitlenmişti. Panik içinde bağırmaya başladım. O sırada odanın köşesindeki beşiğin yavaşça sallanmaya başladığını fark ettim. İçinden cılız bir ağlama sesi yükseliyordu. Dehşet içinde dona kaldım. Beşiğe doğru yaklaştığımda ağlama sesi kesildi ve yerini buz gibi bir fısıltıya bıraktı. Anne! O an aklımı yitireceğimi sandım. Kapıyı tekmeliyor, yardım için çığlık atıyordum. Sonunda Arthur'un aşağıdan gelen boğuk sesini duydum. Oğlum sadece oynamak istiyor. O çok yalnız. Meğer yıllar önce Arthur'un küçük oğlu o odada hastalanarak ölmüş. Karısı da bu acıya dayanamayıp evi terk etmiş. Arthur, oğlunun ruhunun hala evde olduğuna ve onu terk etmesinden korktuğu için kimseye bundan bahsetmediğine inanıyordu.
Geceleri duyduğum sesler yalnız kalan küçük bir çocuğun hayaletine aitti. O gece kapı nasıl olduysa sabaha karşı açıldı. Eşyalarımı bile toplamadan, arkama bakmadan o evden kaçtım. O günden sonra bir daha asla o bölgeye gitmedim. Ama bazen geceleri rüyalarımda hala o buz gibi fısıltıyı duyuyorum. Anne. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer siz de benzer paranormal deneyimler yaşadıysanız yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni hikayeler için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.